Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Unit marka UT17B 1000 volt True RMS dijital multimetreyi tanıtacağım. Cihazımız profesyonel bir multimetredir. Yani üst seviye bir cihazdır. Şöyle kutusunu göstereyim yakından. Güzel bir kutusu var arkadaşlar. Arkasında cihazımızın teknik özellikleri yazıyor. Aynı yerde hem UT15B Pro ve 17B Pro karşılaştırması var. Genelde aynı şeyler, özellikleri. Sadece 17 Pro'da ne var fazla fazla olarak? Frekans ölçümü var fazla. Data clock yani görev döngüsü ve sıcaklık ölçüyor cihazımız. Cihazımızda arkadaşlar dediğim gibi üst seviye bir cihaz, profesyonel bir cihaz. Mesela cihazda burada önemli frekans ölçümü var. 1 metreye düşmeye dayanıklı. Ne demiş burada? Değişken frekanslı gerilim ölçümü de varmış cihazda. Yani bu ne de değişken frekanslı? Yani VFC anlamda. Ne demek bu değişken frekanslı ölçüm? Yani bu genelde motorlarda değişken frekans vardır. Motorlardaki ölçümü tam anlamıyla net değeri sağlamak için VFC ölçümü önemli bir özellik. Bu cihazda da VFC ölçüm var. Yani değişken frekans ölçüm. Ben size cihazın önce kutusunu bir açayım. Şöyle gördüğünüz gibi güzel bir şık bir taşıma çantası var cihazın. Şöyle göstereyim. Cihazımızı açalım arkadaşlar. Cihazımıza bakalım. Şöyle cihazımızı göstereyim. Cihazımızı çıkartalım kutu içerisinden. Kutunun içerisinde ne var? Çanta içerisinde sıcaklık probu var. K tipi sıcaklık probu var bunu takmak için. Yani bunu, bu şekilde bunu göstereceğim birazdan. Şöyle koyalım. Güzel bir şöyle ölçüm probu var. Ölçüm probları gerçekten güzel, kaliteli. Silikon malzeme. Uçların inceliğine bakalım. Gördüğünüz gibi yani ucu da ince. Prob ucu da geniş, uzun. Güzel. Yani problar güzel. Birazdan bunları da takarız, deneriz. Cihazımıza gelelim arkadaşlar. Cihaz şöyle, ben daha önce takmıştım bunun pilini çıkartıp. Size onu da göstereyim arkadaşlar. İçerisindeki pili şurayı vidayı sökmeniz gerekiyor çıkartmak için.
İçinde iki tane GP marka kalem pil var. Bir de şöyle şeyinde sigortasını göstereyim. 1000 voltluk 440 miliamperlik markası Busman. Busman mıydı? Evet, Busman. Amerikan malı bir sigorta. Güzel bir sigortadır. Öyle bir sigorta var içerisinde. Biraz takalım yerine. Arkadaşlar cihazdan bahsedeyim kısaca. Düştü, önemli değil. Cihazımızı açalım. Cihazdan bahsedeyim kısa. Cihazımız AC-DC 1000 volt ölçüm yapabiliyor. AC-DC DC 10 amper ölçüm yapabiliyor. İşte ölçüm modu da zaten otomatik. Burada gördüğünüz gibi VFC modu da var. Alternatif akımda VFC. Cihazımızda otomatik ekran aydınlatması var. Şu anda ekran parlak. Şöyle kapattığınız zaman gördüğünüz gibi ekran aydınlandı. El feneri var. El feneri güzel bir aydınlatması var el fenerinin, ışığın. Askı aparatımız var cihazda. Şöyle atıyorum panolarda ölçüm yaparken cihazı asabilirsiniz. Askı aparatı da mevcut. Şöyle cihazı bırakayım arkadaşlar. Dediğim gibi cihazda 0,1 milivolt ölçüm de var bu arada. 0,1 milivolt ile 1000 volt arası. Diyot kapasitans testi yapabiliyorsunuz. Mikroamper seviyesinde ölçüm yapabiliyorsunuz. Miliamper, amper. Bunda da 10 ampere kadar. Zaten burada da probe bağlantılarını görebiliyorsunuz. Amper ölçerken burayı kullanıyorsunuz. Miliamper ölçerken, amper ölçerken burayı kullanıyorsunuz. Burada işte sıcaklık, hertz ölçümü de var cihazda bu arada. Hafıza da var. Maksimum minimum özelliği de mevcut. Cihazımızda bayağı bir özellik var. Dediğim gibi profesyonel bir cihaz. Hertz ölçümü var demiştim. Kapasitör ölçümü var. Sıcaklık ölçümü var. Cihazın dış yapısı çok, çok sağlam. Böyle görüntü olarak çok, çok güzel bir cihaz. İsterseniz mesela şöyle bir sıcaklık probunu takalım. Daha sonra da cihazın kendi problarını takalım. Mesela şu anda ekran ışığı söndü. Şuradan burayı kapatıp bu ışık, ekran ışığı tekrar yandı. Çünkü ışık geldiği için sıcaklık probunu zaten burada gösteriyor arkadaşlar. Artı kom ve kom olarak gösteriyor burada. Zaten buraya kırmızıyı, buraya kırmızıya, siyahı siyah takıyorsunuz. Çıkan K tipi probu da Buraya takıyorsunuz arkadaşlar. Burada şöyle göstereyim. Burada artı ve eksi olarak yazar. Burada da aynı şekilde artı ve eksi olarak artı ve eksi burada yazar. Artıya artıya, eksi eksiye takıyorsunuz. Kademeyi sıcaklığa getireceğiz. Mesela şu anda probun kendi ısısı 26 derece. Şu anda 26 derece gösteriyor. Ben şöyle biraz kendim dokunayım. Proba vücudum ısımı gördüğünüz gibi yükseliyor. 36 derece kadar çıkar. Çünkü ideal vücut ısısı 36 derece. Böyle sıcaklık ölçümü. Probunu çıkartalım. Dediğim gibi cihaz profesyonel bir cihaz. Yani muadilleri, aynı cihazın muadili Fluke'da var. Fluke 17B. Ama tabi onda böyle özellikler yok. Sadece ölçüm özellikleri aynı. Yani hatta daha düşük öyle söyleyebilirim ve fiyatı bu cihaza göre bayağı bir yüksek. Yani dediğim gibi Unit tam bir fiyat performans ürünü. Yani bu fiyata alabileceğiniz bence çok kaliteli bir cihaz. Hani profesyonel bir cihaz olduğu için muadilleri Avrupa menşeli ve Amerikan menşeli cihazlar, Alman menşeli cihazlar çok daha pahalı. Hani bence bu cihazı deneyebilirsiniz. Mesela şöyle buzzer'ını deneyelim. Şöyle ekran ışığını tekrar yakalım. Ya bu ekran ışığı güzel bir özellik. Otomatik olması çok iyi. Cihazda otomatik kapanma da var bu arada. Belirli bir süre sonra kendini kapatıyor. Uyarı da veriyor kapatırken. Cihazın buzzer sesi de iyi. Biraz daha yüksek olabilirmiş. Yani buzzer sesi. Ama yeterli seviyede. Arkadaşlar buzzer konumunu aldığınız zaman ilk başta ötmüyorsa buzzer değdiğiniz zaman select'ten buradan şeyi değiştirmeniz gerekiyor. Burada select'e basarak işte şunu tekrar ışığını yakalım. Şu anda diyot kademesinde bir daha basarsanız şu anda omaja geldi. Omaj kısmında yani cihazda bir problem yok. Kilo ohm yani. Gördüğünüz gibi şu anda buzzer ötüyor. Yani oradan select'ten değiştirebilirsiniz.
Cihazla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Cihaz dediğim gibi çok profesyonel bir cihaz. Muadilleri buna göre çok daha pahalı. Bu cihazı sitemizden de inceleyebilirsiniz. Daha detaylı olarak özelliklerini. Cihazı Perpa Ticaret Merkezimizde bulunan mağazamıza gelip de inceleyebilirsiniz. İnceleyip satın alabilirsiniz. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yani daha çok video çekeceğiz bu arada. Yani çok, çok fazla ürün var çünkü sattığımız. Yorumlar kısmına yazabilirsiniz istediğiniz video varsa. Ya bu ürünle ilgili video çekilmesini istiyorum diye. Biz elimizden geleni yaparız, değerlendiririz. Dediğim gibi kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.